Elmalarımız güzelce doğrandı. Şimdi arkadaşlar turşunun yapım aşamasına geçiyorum. Kavanozlarımın dibine birer çay kaşığı bal koydum. Ve hemen güzelce 2 gün beklettim bu elmaları, yıkadım. Açıkta böyle beklettim. Ondan sonra bugün de doğradım güzelce elmalarımı. Sarı kırmızı fark etmiyor. Hepsinden doğruyoruz arkadaşlar. Kavanozlarıma dolduruyorum. Ben Aralık ayında yapmıştım elma sirkesi. Şu an döndü. Elma sirkemi içiyorum her sabah aç karına. Suya karıştırıp şifa niyetine. Hem zayıflatıyor hem şifa hem hastalıkları çok iyi geliyor. Yani en güzeli, emin olun <laughs> yine şaşırttım. Kendi yaptığımız elma sirkesi. Marketten aldıklarımızın nasıl olduğunu bilmiyoruz. Ve birçoğumuzun da midesine dokunuyor. Mesela benim mideme çok dokundu. Marketten aldığım elma sirkesini veya üzüm sirkesini asla içemiyorum. Midemde gastrit olduğu için ağrıtıyor, yakıyor midemi. Ama bu sirke dokunmadı mideme. Hatta içine nasıl diyeyim size, şöyle bir tarif var. Yine size bir püf noktası, güzel bir sır veriyorum. Bir tane limonu güzelce limon sıkacağından geçiriyoruz arkadaşlar. Akşam yatmadan önce yapıyoruz bunu. Bu geçirdiğimiz limonun içine bir tatlı kaşığı, pardon bir yemek kaşığı elma sirkesi katıyoruz. Bir çay kaşığı da bal katıyoruz. Ve bu elma sirkemizin şöyle, tabii bu arada da lafa da aldım, <laughs> kavanozlarımı doldurdum. Bu elma sirkesi tarifimizi akşam yatmadan önce içiyoruz arkadaşlar. Bunu 7 gün uyguluyoruz. 7 günde 7 kilo verdiriyor. Yani bu tarifi de mutlaka denemelisiniz. Evet, kavanozlarımı doldurdum. Şurada benim günlük içtiğim sirkem var. Bundan hemen şöyle 2 yemek kaşığı ekliyorum. Göz kararı ekliyorum ben. Pek ölçü yapmayı sevmiyorum. Ve üzerine arıtıcıdan arıttım. Kesinlikle çeşme suyu kullanmıyoruz. Arıtmış olduğum suyumu dolduruyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetine.
Evet. Şişelerim hazır. Güzelce doldurdum. Bunların ağzına kesinlikle kapak kapatmıyoruz arkadaşlar. Ağzını bir tülbentle örteceğim. Her gün hiçbir yerde kullanmadığınız plastik bir kaşık kullanıyorum ben. Sadece bunu özel olacak. Her gün onunla bu elmaları güzelce karıştıracağım. Karıştıracağım. Gidip gelip karıştıracağım. Yaklaşık bir ay boyunca bu elmalar dibine çökene kadar karıştıracağım arkadaşlar. Dibine çöktükten sonra artık ağzını güzelce kapatacağım. Kapattıktan sonra karanlık bir odaya koyacağım. Ve bir sürede orada bekleteceğim. Yaklaşık bir ay gibi de orada bekleteceğim. Toplam 2-3 ay sürüyor <laughs> bunun olması. 2-3 ay sonra emeğini veriyor tabii ki. Ben tedbirimi aldığım için. Bunu ben Aralık ayında yapmıştım. Şimdi başladım içmeye. 3-3,5 ay oldu. Şimdi o bitene kadar da bunlar olur artık. <laughs> Şimdilik benden bu kadar, bakalım daha neler neler var. Neler neler olacak. Hatta ben size şöyle bir şey yapayım. O söylediğim tarifi direkt size burada canlı canlı yapayım. Uygulayayım. Hem de bu arada içmiş olayım. Yine. <laughs> Onu bir deneyeyim. Bunları bir kaldırayım ortadan. Hemen onun yapımına geçeyim. Tamam mı arkadaşlar? Bugün çok yoğunum arkadaşlar. Yarın oğlum gidiyor. Üniversitede okuyan oğlum, büyük oğlum. Bolu'da kimya mühendisliğini okuyor. Sömestr tatilinde gelmişti. Tatili bitti. Pazartesi dersler başlıyor. Yarın gidecek. Ben de ona böyle yolluk yapıyorum, hazırlık. Biraz poğaça yapacağım. Poğaçam kabardı. Tepsiye dökeceğim. Burada da cevizli kurabiyem var. Kurabiye yapacağım. Tepsimi hazırladım. Tepsilerimi hazırladım. Bunları prensesimle birlikte yaptık. Ben poğaçayı yoğurdum. Prensesim de abisine kurabiye yoğurdu. Dün de dolma sardım. Bayağı bir dolma sardım. Yarın bunları güzelce saklama kaplarına koyup oğlumun eline tutuşturacağım. Her ne kadar içim buruk olsa da okusun, hayatını kurtarsın diyorum. Bir taraftan da patates haşlanıyor. Patates salatası yapacağım. Ay, akşama biraz yeriz. Gerisini de saklama kaplarına koyarım. Oğlumla birlikte gönderirim. O zaman hemen yapım aşamasına geçeyim ben.
Poğaçalarımı tepsiye aldım. Yumurtalarını sürdüm, susamlarını döktüm. Şimdi bunları böyle yarım saat bekleteceğim. Yarım saat beklettikten sonra pişireceğim arkadaşlar. 175 derecede yaklaşık 35-40 dakika pişecekler. Bunun tarifini ben size vermiştim YouTube kanalımda. Şipşak 3-2-1 şipşak poğaça. O poğaçadan yaptım. Ben ona bayıldığım için, çocuklar da onu çok sevdiği için o poğaçadan yaptım. Şimdi poğaçalarım kabarmaya devam ederken ben hemen kurabiyemin yapım aşamasına geçeceğim. Hadi bana kolay gelsin. Kurabiyelerim de hazır. Hemen kurabiyelerimi fırına veriyorum. Kurabiyelerim pişene kadar poğaçalarım kabarmaya devam. Bakalım ne kadar kabarmış poğaçalar. Maşallah çok güzel kabarmışlar. Hemen fırına verelim. Kurabiyelerim çıktı. Biraz soğudu. Tabii daha ben paketlemeden oğlum bir tabak aldı, arkadaşına götürdü. Hemen tadına baktı. Çok beğendi. Ve kaptı gitti. Kurabiyelerim gitti. Şöyle paket yapacağım bunları. Streçleyeceğim. Paşam yesin bunları. Anneciğim sen nerelerdesin? Hiç gelmiyorsun yanıma. Alex ne yapıyor? Uyuyor mu?
Hayır.
Sesi çıkmıyor.
Oyun oynuyor.
Yaramaz mı yapıyor? Dağıtmış mı yine balkonu?
Ne?
Alex bu değil mi? Dağıtmadan duramaz. Evet. Kurabiyelerimiz hazır. Bunları streçleyeceğim güzelce. Hemen şimdi poğaçalarıma bakıyorum. Fırındaydı. Bakalım, bakalım, bakalım. Anneciğim şu havluyu verir misin aşkım? Oo, mis mis.
Pişmiş mi?
Hem de ne güzel pişmişler, kızarmışlar, nar gibi olmuşlar.
Hadi o zaman.
Bir 5 dakika daha dursun. Ben böyle iyice kızarmış seviyorum. Bakalım Alex ne yapacak poğaçayı görünce? Aşkım, annene yapmış oğlum.
Oğlum. Ay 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 Allah'ım sana geliyorum. <laughs> Ay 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 kurban olurum sana. Çok mu sevdin oğlum sen? Çok mu sevdin annem sen? Ay annesi yesin onu ya. Ne güzel de yermiş benim paşam. Aferin oğluma. Aferin paşama. Gel. Gel ezdim hadi gel. Oo, yarasın benim oğluma. Yarasın benim oğluma. Kurban olsunlar yaradan. Kurban olsunlar oğluma. Hadi ye bakalım. Ye paşam. Aslan oğlum benim. Oo, tosunum, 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 tosunum benim. Tosunum benim. Pencereyi örtelim Alex. Alex çok sevdi poğaçayı, çok beğendi. Ye oğlum ye. Ye paşam, yedin mi? Oo, Alex silip süpürmüş. Bir tane daha getireyim mi annem? Bir tane daha getireyim mi oğlum? Dur annem getireyim. Sen bekle beni. Hemen geliyorum. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Bayılıyorum bu kokuya. Hastasıyım. Tabii ki salatasız balık olmaz. Salatam da hazır. Ve yanında mercimek çorbası. Düdüklü de pişiyor şu an. Balıklarımız eve koku vermesin diye böyle kuru soğan dilimliyoruz arkadaşlar yanına. Mis gibi soğan kokuyor. Ve evdeki balık kokusunu çekip alıyor. Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazar ve oğluma sardığım dolmaları buzluktan çıkardım. Tencereye diziyorum. Bunları pişireceğim. Artık oğlum gidiyor bu akşam. Son hazırlıklar. Poğaçalarımız hazır, kurabiyemiz hazır. Bir de dolmasını pişirip paketledim miydi? Tamamdır. <laughs> Anne ciğeri işte duramıyor.
O da bir taraftan valizini hazırlıyor.
Anne makinenin üstünde var ya.
Makinenin üstünde mi? Onu da atarım şimdi.
Bak şeyleri de koydum ya.
Şeyler çıksın.
Atlette
Havluların çıksın makineden, onları da atarım makineye. Kıyafetlerimizi hazırlıyoruz. Ne varsa valizleyeceğiz. Yıkayıp ütüleyip. Yani bugün işim çok. Dolmalarım pişti. Üzerine salçalı sos yaptım. Oğlum böyle seviyor. Şimdi bunu güzelce saklama kabına alacağım. Ben artık yavaş yavaş oğlumun çantasını hazırlıyorum arkadaşlar. Artık videoda görüşmek üzere. Benden bugün bu kadar. Yani 2 günlük bir vlog oldu. Umarım beğenirsiniz, keyifle izlersiniz. Kanalıma <laughs> abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Sizleri bu güzel görüntüyle bırakıyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız.